Merhabalar. Bir bitkili akvaryumu taşıyacağız. Ee, bu akvaryum su sızdırmaya başladı. Gösterebilirsem göstereyim. Sehpanın burasından belli oluyor. Şu köşeden ufaktan su sızdırıyor. Ee, akvaryumumdan çok memnundum. Atman marka ikinci el aldım. Çok da uygun fiyata almıştım. Mika camlı. Karides besliyorum. Şu an kayıplar. Elma salyangozum var. Mosslar var. Bakopa var. Çınar var ama tabii akvaryumun aydınlatması da yetersiz. İki tane power L E D var. Bir tanesi sarı. Çok da saçma bir durumda. Şimdi bu akvaryumu e, boşaltacağım. Yeni akvaryum aldım. Fivestar marka bir akvaryum aldım. E, cep telefonuyla çekiyorum videoları, biraz sallantı oluyor, kusura bakmayın. E, akvaryumun su sızdırmazlık testini yapacağım. Sonrasında da şu arkadaşı alıp buraya taşıyacağız. Bir korkum da şu sehpadan. Ee, üzerindeki akvaryum şu an on litre. Yeni geçeceğim akvaryum kırk litre civarında. O da on iki litre falan. Yine buna taşıyacağız ama o sehpada bir destek yok. Desteğe ihtiyaç olur mu olmaz mı bilmiyorum. İşi riske etmeden ona bir destek kaynatmayı planlıyorum. Ondan sonrasında e, üzerine akvaryum kurulumuna başlayacağım. Ama öncelikle bu arkadaşı bir görelim. Fivestar S-Series diye geçen bu modelde akvaryumun filtre ekipmanı üst kapakta. Aynı zamanda aydınlatması da üzerinde, içeriğinde geliyor. Şöyle kendimi de çekmeden bir deneyeyim ama yansıma çok fazla, o da çok aydınlık. Hemen bir filtre ekipmanla bakalım hızlıca. Üst kapağı da naylonlu. Şöyle bir aydınlatma sistemi var. Şöyle de bir e, filtreleme sistemi var. Tabi buna ben bir el atacağım. Filtre kısmında sadece gördüğüm kadarıyla süngerimsi bir elyaf var. Buraya biraz daha alt kısmına malzeme koyabileceğim, şu kısma doldurabileceğim biraz daha malzeme var gibi geliyor. E, suyu buradan çekiyor, buraya akıtıyor. Buradan da şurada bir boşluk var. Çekebilir miyiz? Evet, niye çekemeyelim? Orada bir boşluk var. Elimle göstereyim.
Buraya da suyu akıtıyor. E, buraya biraz daha filtre ekipmanı koyabiliriz. Gidelim banyoya, bir su dolduralım içine. Bakalım durum ne olacak.
Bu akvaryum kırk litre su alıyor. Eskisi on litreydi. Şimdi sabaha kadar böyle bekleyecek. Yalnız bu suyu daha sonra bahçe sulamasında kullanacağım.
Merhabalar. Gün iki. Dün akvaryumu almıştık. Planlardan bahsetmiştik. Gece sızdırmazlık testini yaptım. Bir sıkıntı yok. Altta hafif çizgiler var şu köşede ve diğer köşede. Silikon kalıntısı gibi duruyor. Bir fotoğraflayacağım, onu da göstereceğim. Ee, kapak edevatlarını şimdilik söktüm. Işığı test ettim, motoru test etmedim. Motoru da e, birazdan bakacağım ama şöyle ki elektrikler yok. Eski akvaryumda böyle duruyor. Henüz boşaltmaya başlamadım. Işık olmadan içindeki karidesleri alamayacağım. Salyangozu görüyorum ama karidesleri göremiyorum. Işıkların, elektriklerin gelmesini bekleyeceğim. Şimdilik gelişmeler böyle. Kumu yıkadım. Lav kırığı koyacağım. Alta da sineklik çekip e, torf koymaya karar verdim. Şimdilik durumlar böyle. Lav kırığı kumumuz da hazır. Onları da yıkadım güzelce. Elekten geçirdim. İçinden biraz plastik parçaları çıktı ama bakalım. Zaten yüzecektir eğer ki suyu doldurduğumda içerisinde biraz kalmışsa iyice karıştıracağım çünkü. Ee, şeyi anlatmadık. E, lav kırığının altına saksı torfu kullanacağım. Ee, onun arasına sineklik çekeceğim. Eski kumu hiç kullanmayacağım. Taş ihtiyacım yok gibi gözüküyor şu anda. üç beş parça taşım var. Onları birleştirip bir arada kullanacağım. Dekorasyonla ilgili ufak da olsa bir fikrim var. Bakalım nasıl olacak. Merhabalar. Gün üç. Akvaryumun suyunu boşaltacağız. Alttaki sehpaya kaynak yaptıracağız. Kovamız hazır. Suyun bir kısmını bir sonraki akvaryumda kullanmak için e, saklayacağız. Hazır bakterisi oturmuş su olduğu için işimize yarayacağını düşünüyorum.
Alt katmanına akvaryumun e, saksı torfu kullanacağız. Üstüne sineklik çekeceğiz. Daha önce de bahsetmiştim. Onun üstüne de daha sonra lav kırığı kullanacağız. Şimdi bunu doldurmaya başlayalım. Normal plastik cam sinekliği kullanıyoruz. Kenarlarını bir iki santim taşırdım. Bir ölçüsüne bakacağım şimdi. Biraz fazla taşmış gibi gözüküyor. Evet, biraz bolluğu var. Onları alacağız. Diğer kumla ikisinin karışmaması için bu şekilde kullanacağız. Tabii bolluklar var, onları almamız lazım.